Normal bir grupla akupunktur uygulanan bir grubun arasında fark var mı? Oluşan kallus dokusu yönünde. Bu önemli bir gösterge tabii. Bütün bu süre içerisinde hayvanlar herhangi bir komplikasyon gelişmedi. Herhangi bir hayvan kaybı da olmadı. Olduğu gibi gruplar tamamen sağlıklı bir şekilde süreç devam etti. Belki sonuçta en sonunda belki söyleyecek bir cümle ama özellikle burada vurgulamak istedim. Bu çalışmayı belki buna benzer %100 aynı olmasa da daha farklı çalışmalar var internette baktığımızda, tarama yaptığımızda. Biz burada daha çok özellikle lokal noktalarla genel noktaları eşleştirdiğimiz için onlara göre çok daha iyi sonuçlar elde ettik. Bunu başta vurgulamak istiyorum. Yani nokta seçimi bu açıdan çok daha bence başarılıydı diğerlerine göre. Burada ise grupların çekilmiş radyografileri var, örnekleri var. Evet, şimdi burada radyografik olarak kallus dokusunun ölçümünü yaptık bilgisayar ortamında. 7. günde yapılan hesaplamalarda iki grup arasında ciddi bir fark yoktu. Yani istatistik olarak da yoktu, rakamsal olarak da yoktu. Demek ki yaklaşık ilk 7 gün çok fazla bir sonuç elde edemiyoruz. Akupunktur da yapsak, normal iyileşmeye de bıraksak, radyolojik olarak gruplar arasında ciddi bir iyileşen kemik doku farkı yok. Asıl fark 14. günde başlıyor. Herhalde bu da vücudun çeşitli yollarla verdiği cevabın en maksimum olduğu noktalar. Öyle kabul edelim. Gerek biyokimyasal olarak gerekse yara iyileşmesi açısından. Evet, şimdi 14. güne baktığımız zaman normal kırık grubunda yaklaşık işte işaretlemeye çalıştık burada oluşan kal dokusunun ölçüsü. Ama kırık artı elektroakupunktur grubuna baktığımız zaman şu yanlarda belki uzaktan seçilebiliyor mu bilmiyorum. Ciddi oranda bir artış var oluşan iyileşme dokusunda kemikte. Bunun istatistik olarak sonuçlarına baktığımız zaman da arada birisi 23 milimetre kare büyüklüğünde, diğeri ise 31 milimetre kare ve istatistik olarak da anlamlıydı bu. Aynı hayvanlarda ve işte kırık uygulanan grupla kırık elektroakupunktur uygulanan grupta 21. güne baktığımız zaman bu fark daha büyük oranda açılmıştı. Buradan bakalım. 21. günde yaklaşık 24 milimetre kare iken kırık artı elektroakupunktur uyguladığımız grupta 73 milimetre kareye çıkıyor. Bakın şöyle çok büyük oranda bir kallus dokusu var burada. Bu da doğru yolda olduğumuzu, sonuçların çok ideal ve doğru olduğunu gösteriyor akupunktur açısından.
Radyolojik değerlendirmeler bittikten sonra tabii biyokimyasal analizlere geçilmişti o sırada. Özellikle biyokimyasal analiz olarak MDA'lar, efendim, katalaz, glutatyon, S-transferaz ve süperoksit dismutaz grubu, yani şu grup en çok bildiğimiz şeyler bunlar. Bunlar değerlendirildi dokuda. Şimdi belki yazılar çok hani görünebilir burada ama grafiklere dikkat ederseniz eskiden birçok şey anlaşılıyor rahatlıkla burada. Şimdi 7. gün, 14. gün ve 21. gün. MDA düzeyine baktığımız zaman mavi olanlar kontrol grubu, sarı olanlar akupunktur, kırmızı olanlar fraktür grubu, yeşil olanlar fraktür artı, yani kırık artı akupunktur grubu. Tüm günlere baktığımız zaman kontrol grubu ile kırık grupları, yani şu kırmızı ile maviyi karşılaştırdığımız zaman MDA düzeylerinde kırık gruplarında beklendiği gibi açıkçası anlamlı bir yükseliş vardı. Zaten bunu biz bekliyoruz. Çünkü oksidatif stresi gösteren bir analiz bu sonuçta. Tabii ki normal bir sağlıklı rata göre eğer siz kırık oluşturursanız bu yükselecek MDA değerleri. Bunu bekliyoruz. İstatistik olarak da anlamlıydı gördüğünüz gibi. Aradaki farka baktığımız zaman. Tüm gruplara, yani tüm günlere pardon, yani 7, 14 ve 20. günlere baktığımız zaman kontrol grubu ile akupunktur grubu arasında MDA düzeylerinde yani şu sarıya baktığımız zaman, yani mavi ile sarıyı karşılaştırdığımız zaman şu grafiklerde çok ciddi bir fark yok. Benzer bir yaklaşım var. Yani şunu demek istiyorum burada. Belki bu çok işimize yarayacak. Sağlıklı bir insan olabilir, hayvan olabilir. Akupunktur yaptığınız zaman oksidatif stresi artırmıyoruz biz. Bu bizim için bence önemli bir sonuç bu açıdan baktığımızda. Ama özellikle 7-14 günlere baktığımız zaman, yani kırık grubu, yani şu kırmızı olan kırık grubuyla yeşil olan akupunktur artı kırık grubuna baktığımız zaman 7, 14 ve 21. günlerde düştüğünü görüyoruz. Bu güzel bir sonuç. Fakat özellikle 7 ve 14. günde bu fark anlamlı. İstasyon anlamlı. Fakat 21. günde çok bir anlam yok aralarında.
Bu grafikler bitene kadar bir şey dikkat çekmek istiyorum. 14. güne dikkat edelim. 14. gün tedavi açısından akupunktur önemli. Çünkü sonuçlar istatistik hep anlamlı genellikle çıkıyor ve iyi bir sonuç görüyoruz. Genellikle 14. günde. Katalaza baktığımız zaman katalazda da bu bir antioksidan ajan. Yani o sistem içerisine giden bir ajan, bir gösterge. Kontrol grubunda yüksek, şu mavilere bakıyoruz. Normal yani öyle diyelim, yüksek demeyelim, normal. Akupunktur grubunda gördüğünüz gibi bu normal akupunktur. Tekrar söylüyorum. Özellikle vurguluyorum. Kırık akupunktur grubuna karıştırmayalım bunu. Normal, kırık olmayan bir rata yapılan akupunktur. Bunda ise düşmeleri görüyoruz. Bu da bence çok önemli. Çünkü biz akupunktur yaptığımız zaman normal sağlıklı bir rata burada test gibi görünüyor. Bu bir biyokimikçiden bunu tartıştım. Yani niye böyle burada düşük çıktı bunlar? Hocam şunu diyorlar, belki aramızda biyokimikçi arkadaşımız bunlar da yardımcı olur bize. Her yapılan antioksidan veya her yapılan işlem, her alınan drug ya da dışarıdan antioksidan sistemi yükseltmez. Hep aynı parametreyi yükseltmez. Öyle bir kural yok. Yani 10 tane parametre varsa bundan belki birçoğunu yükseltirken birçoğunu belki düşürecek. Bu tamamen enzimatik veya o biyokimikçi hayatın sonucu diyorlar. Şimdi fraktür yapılan gruba bakalım. Asıl bizi burası ilgilendiriyor şu anda. Kırmızı olanlar ve fraktür artı akupunktur grubu, yeşil olanlar. Evet, gördüğünüz gibi antioksidan düzey ciddi olarak yükseliyor. Ve anlamlı bir şekilde yükseliyor. GST dediğimiz bone, yani kemik glutasyon S-transferaz düzeyine baktığımız zaman bu da bir antioksidan parametre. Maviler kontrol grubu, kırmızılar kırık grubu ve yeşiller de kırık artı akupunktur grubu. Evet, şimdi kırık grubu kırmızı, değerler bayağı düşmüş ama yeşil olan sütunda ciddi manada yine yükselmeler var. Özellikle 14. günde daha büyük bir fark açılıyor. Yine kemik süperoksit dismutaz, SOD yani süperoksit dismutaz aktivitesine baktığımız zaman kontrol grubu mavi, kırmızıyla kırık grubu ve yeşille görünen de tekrar söylüyorum fraktür artı kırık grubu. Burada da baktığımız zaman yine hem 7. günde hem 14. günde yine bir fark var ve istasyonda anlamlı farklar. Aynı şekilde 14, 20. günde de bu fark görülüyor.
Evet. Tartışma ve sonuç. Bu çalışmada kemikteki oksidatif durumu özellikle etkileyen en faktörlerden birisi lipid peroksidasyon dediğimiz bir biyokimyasal reaksiyon ve antioksidanlar. Özellikle bazı hayvan çalışmalarına baktığımız zaman erken evrede iyileşme görürken bizim çalışmamızda erken evrede çok ciddi bir iyileşme yoktu. Özellikle kal açısından, kemik dokusu açısından 14. gün ve 21. günde daha ciddi bir yükselme vardı. Ve çalışmanın kısaca sonucu veya özetinde diyebiliriz. CAT, SOD ve GST aktiviteleri düşük iken kırık grubunda MDA seviyesinin yüksek olduğunu gördük. Özellikle iyileşme ve erken dönemlerinde süperoksit radikallerinin iyileşmeye katkı sağladığını söylüyorlar. Biz de öyle düşünüyoruz. SOD, hidrojen peroksitle süperoksit radikallerinin özellikle oksidatif strese neden olduğu ve buradan katalize ettiğini biliyoruz. Yüksek düzey süperoksit radikallerinin kırık sırasında SOD'u bastırmış olabileceği düşünülür. Özellikle çalışmamızda büyük miktardaki oksijen serbest radikallerinin kırık iyileşmesi sürecinde oluştuğunu ve bu radikallerin kırık sonrası 21 gün boyunca devam ettiğini gördük. Özellikle inflamatuar hücreler oksidatif stresin önemli olduğunu düşünüyoruz bu süreçte. Akupunktur tedavisi kırığın erken iyileşmesi sırasında MDA düzeyini gördüğümüz gibi kontrol grubuna göre önemli ölçüde düşürdü. Bizim bulgularımız, bizim düşüncemize göre gösteriyor ki serbest oksijen radikallerinin kırık iyileşmesinde önemli olduğunu, pay olduğunu söylüyoruz. Bu nedenle, bilhassa bu nedenle endojen antioksidan sisteminin yeterli olmadığını, yetmediğini, bunun için bu tür tedavilerde akupunkturun önemli rol oynadığını, özellikle kırık iyileşmesinde önemli rol oynadığını düşünüyoruz. Az kaldı. Buraya geçelim, benzer cümleler. Şimdi bu çalışmadan sonra yine yurt içinde yayınladığımız, sunduğumuz birkaç çalışmamız daha var. Derleme tarzında bir yayınımız var.
Hocam biraz toparlayın.
Geçiyorum hocam, 200 daha son kaldı 3 slide. Efendim, öğrencilerle ilgili çalışmamız oldu. Ve son olarak da polikliniğimizde, merkezimizde şu ana kadar yaptığımız hasta seans ve hasta dağılımı. Bir önceki sunumlarda bir arkadaşımız İngiltere'de bir rakam vermişti. İşte en çok hangi grupta hasta tedavisi yapılıyor? Sıralama yapılmıştı.
Buraya baktığımız zaman gerçekten ülkemizde herhalde birçok ilde bence bu tablo benziyor gibi geliyor bana. Biz 2350 hastada yaklaşık 18-19 bin seans yapmışım şu ana kadar poliklinikte. Bunun çoğu obezite 1200 civarında. Sefalji ve midyen türü ağrılar. Gittikçe bu rakamlar düşüyor. Hasta tablomuz bu. Bu biraz da tabii medya, tanıtım ve basın da burada bir rol oynuyor. Hastaların tercihinde. Evet, teşekkür ederiz.
Değerli hocam.